Biraz durumlar böyle.
Burçlarla ilgili mi konuşalım?
Biraz evet, burçlarla ilgili konuşalım. Böyle ben çok bir şey hazırlamadım burçlarla ilgili ama şöyle haritaya bakarak aynı zamanda gidelim.
Peki.
Bakalım, bakalım. Şimdi yükselen koçlar, Koç burcu olanlar zaten bu dolunayı 1-7 aksından alacaklar. Burcu, Güneş burcu koç olanlar, Ayı koçta bulunanlar, Mars'ı koçta bulunanlar, efendim, yükselen burcu koç olanlar direkt bu dolunayı 1-7 aksından alacaklar. 1-7 aksı ne demek? Kendi bir kere her şeyden önce sağlıklarına, kafa travmalarına, kafayı böyle bir yerlere vurmaya vesaireye, yüzde ulaşabilecek işte lezyonlar, sivilceler ve tende oluşabilecek yüzde, özellikle kafa bölgesinde oluşabilecek diş ağrıları vesaire konusunda dikkatli olmaları gerekiyor.
Evet.
1-7 aksı olduğu için evlilerse eşle ilgili durumlar muhtemelen yaşayacaklar. Ortaklıkla ortakları varsa, bir iş, ortaklı işler yapıyorlarsa yine burada bir ortaklığın belki son bulması, son bulmak zorunda kalması daha doğrusu. Ya da o yani nereye imza attıklarına iyi bakmaları gerekiyor. Dalgınlık sonucu başka şeylere neden olmamaları gerekiyor. 1-7 aksında yaşayacaklar bunu. O yüzden dediğim gibi ortaklı iş.
Karar verecekler orada. Düşünüp de karar veremedikleri şeyi sonlandıracaklar.
Evet. Aynen. Ha burada evet karar vermek zorunda kalacaklar. Doğru, kesinlikle.
Evet.
Karar vermek, adım atmak, harekete geçmek zorunda kalacaklar.
Hı. Aynen öyle.
Ya aynı fikirde olacaklar ya da ben hayır bu fikirde değilim deyip hayatlarına devam edecekler ve yürüyüp gidecekler. Şimdi burada boğalar için özellikle içsel bir aydınlanma söz konusu. Gizli saklı kalmış şeylerin ortaya çıkması. Tabii ki burada hangi evden aldıkları çok önemli ama yine güneşi boğalar, yükselen boğalar, ayı, bir Mars'ı ya da Venüs'ü boğada olanlar için konuşuyoruz. Burada gizli saklı şeylerin aydınlığa kavuşması söz konusu. Geçmişte kalmış şeyleri yine geçmişte kaldığını düşündükleri bir şeyler önlerine çıkıp bunu halletmek zorunda kalabilirler özellikle. Parayla ilgili konuya çok dikkat etmeleri gerekiyor. Burada günlük rutinleriyle ilgili tembellik yapmaya çok eğilimli olacaklar. Bu tembellikten özellikle kendilerini sakınmalarını ben tavsiye ediyorum.
Sağlık konularına aniden para harcamak durumunda kalabilirler. Ya da gündelik hayatlarıyla ilgili hani çıkmaza giren şeylere para harcamak zorunda kalabilirler. Bir de burada hayallerini yakalama, hayallerini gerçekleştirme fırsatları doğacak onlar için. Pozitif, yani ne istediklerini biliyorlarsa eğer, ne istediklerinden eminlerse hayallerini gerçekleştirecekler ilerleyen bu dolunay zamanında.
Evet, evet.
İkizler ve yükselen ikizler için eller, kollar, gerçekten boyun, özellikle işte ses telleri, efendime söyleyeyim yutak, dil gerçekten çok hassas. Burada dikkat etmekte fayda var. Bir de hani güneşli ikizler, efendim yükselen ay, Venüs ikizler, Mars ikizler, lütfen çatışmadan kaçının. Rica ediyorum bakın, çatışmadan kaçının. Bir çatışma enerjisi, bir çalıştırmanız çok mümkün. Çatışma enerjisinden kaçınmanız gerçekten sizin için çok önemli. Burada aşk ve para konularında zaten Jüpiter de İkizler Burcu'nda olduğu için aşk ve para konularında daha hani aramızda nispeten daha şanslılar. En azından dolunaydan hani çok sert böyle bir kareler vesaireler bir şeyler almıyorlar. Nispeten ikizler daha şanslı bir pozisyonda. Dediğim gibi yalnız bir çatışma enerjisi çalıştırma ihtimaliniz yüksek. Bunu orada çatışmadan kaçınmanızda fayda olduğunu söyleyebilirim. Yengeçler burada anne, baba, ebeveyn, aile ve eşle ilgilenmek zorunda kalacaklar. Biraz eve dönecekler. Eve dönmek zorunda kalacaklar.
Yer değiştirme, ev taşıma.
Bu insanlar aynen öyle. Taşınmak zorunda kalacaklar. İş belki değiştirmek zorunda kalacaklar. Çünkü yine dediğim gibi 4-10 aksı karşılıklı çalıştığı için burada iş değiştirmeleri, işte ev değiştirmeleri, eşe ihtimam göstermek zorunda kalacaklar.
Evet.
<laughs> Burada gelir gider dengeleri maalesef işte biraz fazlaca para çıkacağı için bu konularla ilgili gelir gider dengeleri <laughs> biraz maalesef bozulabilir. Yükselen aslanlar ve güneş aslanlar tabii, ay aslanlar. Burada Üçüncü ev çalışacak onlarda da. 3-9 aksı çalışacak. Burada seyahatlere çıkmak, efendime söyleyeyim, bir yerden bir yere gitmek. Burada da yapılması gereken en mantıklı şey, lütfen trafikte dikkatli seyredin. Trafikte dikkatli olmakta fayda var. Burada yine kardeşlerle ilgili, yakın çevremizle ilgili, hani içine doğduğumuz, hani kuzenler, evet kuzenler, efendim söyleyeyim, komşular, içine doğduğumuz, içinde bulunduğumuz, hani o insanlarla büyüdüğümüz insanlarla ilgili aksiyonlar alacaklar.
Aynen. Sosyal çevre.
Bunlarla ilgili aksiyon almak.
Yeni eğitimler de var hocam bunun içinde biliyorsunuz.
Yeni eğitimlere başlayabiliriz.
Ya yeni eğitim almak ya yeni, yeni eğitimlere başlamak, yeni eğitimler vermek.
Aa, tabii ki tabii basın yayın, tabii burada evet basın yayınla ilgili durumlar
Kendimizi sosyal mecrada daha fazla göstermek diyelim.
gösteriyorlardır <laughs> bence kendilerini, daha ne kadar göstersinler.
Yüzü parlamayı gösteriyor yani aslan burçlarına.
Burada tabii,
Bilgiyi aktarmak diyelim, en güzeli o. Sosyal ortama bilgiyi aktarmak.
evet bilgi,
Bunu yapıyoruz zaten şu anda.
evet, evet yapıyoruz. Kızardım herhalde. Pembe pembe oldu.
Evet hocam. Siz kızardınız.
Burada aslanlar için dediğimiz gibi kovalar için de söyledik bunu. Kalp damar sağlığına lütfen dikkat, lütfen kontrollerinizi yaptırın.
Aynen. Evet.
Bir de trafikte gerçekten kontrollü seyretmekte fayda var. Burada aile büyükleri aynı zamanda, kaynanalarımız, kayınpederlerimiz, burada onların sağlık sorunlarıyla ilgilenmek, üniversiteler, yüksek eğitim kurumlarıyla ilgili durumlarla ilgilenmek, basın yayın konularıyla ilgilenmek de mümkün.
Evet.
Yani bir basın sektöründe ya da yayıncılık yapan kişiler için bu akslar, bu yükselen aslanlar için önemli bu durumda.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, Başak'ta kalmıştık zannediyorum.
Evet.
Başaklarla devam edelim.
Başakların hisseni konular, miras konuları gündemlerinde olacak. Ev alım satımı, bölünme, paylaşma konuları gündemlerinde olacak. İlişkilerinde bir sonlanma yaşayabilirler. Uzun süredir süren bir konu varsa ve daha önceden gelişmiş bir konu varsa bu sonlanmayı yaşayabilirler. Geçmiş ilişkileri ve ortaklıkları hakkında karar verme zamanı Başaklar için. Bunun için 16 Nisan'dan sonrasını beklemelerini tavsiye ediyorum.
Teraziler ikili ilişkiler. Dolunay terazi burcunda biliyorsun ve Spika üzerinde ve ilişkileri konusunda terazilerin etkilerini alacağını düşünüyorum. Onlar için karar alma zamanı ve kendileriyle ilgili işlerinde değişiklikler, iş alanlarında yeni alanlara geçiş, motivasyonları artacak. Özellikle tarih verecek olursak yine onlar da 16 Nisan sonrası bu kararları almak ve gündeme getirmek konusunda daha aktif görüntüler alabilecekler. Sağlıkla ilgili kontrollerini yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Özellikle şekerle ilgili konularda dikkatli olmaları gerekiyor. Venüs Retrosu şu anda onları tabii bu konuda etkiliyor. Bu kararları alma konusunda. Hala Venüs Retro diye biliyorum. Öyle değil mi?
Evet, Venüs Retro'da. Yani Merkür'den kurtulduk ama Venüs hala retroda olduğu için ister istemez terazileri ve boğaları, yöneticileri Venüs olduğu için ister istemez tabii ki
Aynen Venüs Retro. Evet. Aynen. Evet.
etkileyecek yani.
Akrepler için gizli kalmış konular, çözülmesi gereken konular, ilahi adalet konuları gündemde olacak onlar için. İçlerinde bir hesaplaşma yaşayacaklar ve bu dönemde Neptün'ün Koç'a geçişiyle ve Satürn'ün de daha sonrasında Koç'a geçişiyle biraz daha rahatlamış olacaklar ve ilişkilerinde içsel olarak bu dolunay bir kez daha onları bu 18'inde Mars'ın Aslan'a geçişiyle daha bir harekete geçirecek akrepleri. Yine onlar için de 18 Nisan'dan sonra bu süreç daha rahat akacak gibi görünüyor. Sırada yaylar var. Onların aldıkları kararlarla ilgili bir süreç var. İkili ilişkileriyle ilgili ve bunları sonuca götürecekler yaylar bu 18 Nisan'da Mars'ın da Aslan'a geçişinden sonra bir karar verecekler ve bir yol ayrımı yaşayacaklar eşleriyle, işleriyle olan konularda. Dolunay'ın sonraki zamanda hayatlarında kendiyle ilgili yapmak istedikleri bir yolu kendi başlarına seçecekler yaylar. Kendilerine yeni bir düzen kuracaklar. Ve hayallerini gerçekleştirecekleri bir sürece geçeceklerini görüyoruz burada. Yeni bir iş teklifi alabilirler.
Miras süreçleri varsa onlarla ilgili ciddi kararlar alabilirler. Paylaşımlar yaşayabilirler. Yani yine bu ayrılışla ilgili bir paylaşım yaşayabilirler. Yine 16 Nisan konusu, 16 Nisan'dan sonraki süreç yine onları da aktif hale getirebilir. Kovalar için yurt dışı konuları gündemlerinde olacak. Eğitimler, maddi konular bunlarla bağlantılı olarak gündemlerinde olacak. Dolunaydan sonra harekete geçme süreçleri başlıyor ve bununla birlikte ilişkileri ve kariyerleri de gündemlerinde aktif şekilde hareketlenecek ve bununla ilgili yer değişikliği yaşayabilirler kovalar. Para konularına çok dikkat etmeleri gerekiyor bu süreçten sonrasında. Oğlakların kariyerleriyle ilgili bulundukları mevki, alan ve bölgeyle ilgili süreçlerde olan değişikliklerini görüyoruz. Burada ilişkilerinde de aksaklıklar var. Venüs'ün yine retroda olması sürecinde. Onlar ilişkilerini gözden geçirecekler ve 16 Nisan'dan sonra kararlarını daha iyi verebilecek hale geleceklerini düşünüyorum. Resmi konular daha çok gündemlerinde olacak.
Oğlaklar zaten çok büyük bir badire atlattılar. Yani gerçekten geçmiş dönemlerde Plüton'un Kova'ya geçmiş olduğu bu süreç içinde uzun yıllar Plüton'la birlikte yaşadılar. Gerçekten onlar için, yengeçler için de onlar için de son derece zor, son derece yıkıcı. Tabii bunu sadece güneş olarak algılamamak lazım. Her zaman söylüyorum.
Aynen. Tabii tabii.
Bir Mars'ı, bir Ay'ı Oğlak'ta olan kişiler hem çok kuvvetlendiler, daha doğrusu yani açıları iyiyse haritalarında tabii ki işlerine yaradı ama bir ters sert açılar aldılarsa eğer Mars'tan vesaireden sert açıları varsa son derece zorlandılar. Bu dönemi atlattıklarını düşünüyorum. Biraz daha nefes alacaklar.
Evet, evet. Yani dediğin gibi burada sırf güneş burçlarına göre bunları dinlememeliler ya da yorum yapmamalılar. Tabii ki ASC'leri, ASC dediğimiz yükselen burçları, ay burçları, Mars'ları, Venüs'leri hepsi etki alıyor tabii ki bu dolunayda. Balıklar maddi alanlarında bu etkiyi alacaklar. Zaten bu dolunayla 16 Nisan'a kadar harekette bulunmamaları gerekiyor. 16 Nisan'dan sonraki süreç daha etkili kararlarında. E, İlişkilerinde yine çözüm odaklı davranırlarsa ve kadersel süreçlerle karşı karşıya kalabilirler onlar da. Yani bu dolunayda aslında etkili olan genel anlamda tüm burçları etkileyen aslında ilişkiler konusu ve bağlantılar konusu. Yani hem aile hem ikili ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili. E, Ortak paylaşımları ayırma gibi süreçler yaşayabilirler balıklarda. Neptün'ün Koç burcuna geçişiyle ciddi kararlar alarak yollarına devam edeceklerini düşünüyorum. Daha sonraki süreç daha rahat ilerleyeceğini düşünüyorum ben balık burçları için.
Evet, bu arada ben koçlar için de bir şey söylemek istiyorum. Özellikle Koç burcunun ilk yarısında doğan kişiler Neptün'ün şu anda Koç burcunda olmasıyla birlikte yükselen balıklar için de geçerli bu. İkinci evleri çünkü Koç burcu. Harcamalarına gerçekten son derece dikkat etmeleri gereken bir zaman aralığındalar.
Aynen.
O Neptün'ün böyle gerçekten Koç burcundaki o Plüton'dan da böyle bir 60'lık açı alıyor ya. O Plüton'dan almış olduğu 60'lık açıyla böyle bir şeylere hesapsızca girmemeleri lazım. Herkes için de geçerli bu. Çünkü Satürn o Neptün'den kavuştuğunda ister istemez orada bir bu sefer bir kısıtlama, bir hani gerçekten bir kısıtlama geçirecek. Yani çok hayalperest olmamak, birdenbire aniden yine de bir şeylere böyle gözü kapalı girmemek gerektiğini ben düşünüyorum. Herkes için geçerli bu aslında. Neptün şu anda Koç'ta çünkü Neptün girdiği yerde ister istemez bir şey yaratıyor.
Aynen.
Böyle bir hayalperestlik, bu koç da olsa mücadele ederim ben ya, ben öderim ya, işte ben yaparım ya gibi böyle uç tavırlar takınabilirler. Fakat daha sonra Satürn orayı Neptün'den yine bu sefer Koç burcunda dans etmeye başlayacak Satürn. Oraya Satürn geldiğinde de Neptün-Satürn kavuşumlarında da ikisinin birleşmiş olduğu noktada daha evvel tarihler boyunca zaten 1500'lü yıllarda ve 1700'lü yıllarda iki kere Neptün ve Satürn kavuşmuş. Orada da hem çok büyük keşifler getirmiş dünyaya gerçekten. Ama aynı zamanda büyük ayrışmalar, savaşlar, işte ülkelerin ikiye ayrılması vesaire gibi durumları da toplumlar yaşamışlar. Dediğim gibi yine de insanlar çok böyle şu dönemde özellikle çok böyle hayalperest davranarak böyle bir şeylere böyle bodoslama atlamamakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Neptün Satürn kavuşumu ile ilgili zaten ayrı bir video yapacağız diye düşünmekteyim.
Evet, evet. Onların sembolikleriyle ilgili hani bu çok sık yaşanan bir şey olmadığı için Koç burcunda, yani diğer burçlarda tabii ki kavuşmuşlar.
Aynen. Aynen. Evet.
Ama dediğim gibi biri 1500'lü yıllarda, biri 1700'lü yıllarda iki kere Koç burcunda, o da orta derecelerde, biri orta derecelerde kavuşuyor. Biri de ortanın üstündeki derecelerde kavuşuyor.
Şu anda yani bu 600-700 yıllık dönemde ikisi aynı anda giriş derecelerinde birbirleriyle yani bir kavuşum yaşayacaklar. O yüzden bu son derece önemli. Dünyada şu ana kadar inandığımız, şu ana kadar yaptığımız birçok şeyi değiştireceğiz. Yani toplumlar değişecek. Toplumlar değiştiği zaman da insanların davranışları da değişecek doğal olarak. Bu jenerasyon, yani bir önceki jenerasyon nasıl bu jenerasyonu şekillendirecekse, Plüton oğlaklar özellikle, Plüton akrepler şu anda şekillendiriyor. Plüton yaylar şu anda toplumu şekillendiriyor. Çünkü yaşları artık ilerlemiş durumda.
Evet.
Toplumlar, onlar toplum içindeki modelleri onlar ellerine almış durumdalar. İlerleyen dönemlerde de Neptün-Satürn kavuşumu yaşayan jenerasyon tabii ki bundan 20-30 yıllık sonraki dönemi şekillendirecek.
Bu kadar konuşacaklarımız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.